Ee, arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi e, bir tane video paylaştım ben. Videoyu belki görmüş olabilirsiniz de. Abi benim daha otuz abonem var şu an yani bu tarihte. yirmi iki Mayıs bugün iki bin yirmi dört. Abi siz yüz üç beğeni ne? yüz üç beğeni, hatta siz de şu an bu videoyu izliyorsunuz, daha fazla da olmuş olabilir. Ama yani o ne abi, o ne? Beni çok mutlu ettiniz. Gördüğümde böyle oldum bak, bu gerçek. Dilim ağzımdan değişik sesler çıkıyordu vallahi ya. Beni, beni mutasyona uğrattınız, o ne? yüz üç beğeni. Bile ben daha otuz aboneyim o kadar. Hani inanamıyorum. Arkadaşlar burada bazen böyle böyle çok kötü yapmışsın böyle mabuk falan diyenler oluyor. O zaman sayfamdan gidin abi. Eğer şu anda beni sevmiyorsunuz ve içeriklerimi beğenmiyorsunuz, kanalımdan çıkabilirsiniz. Sayfamdan çıkın yani. Eğer sevmiyorsanız çıkın gidin yani. Büyük benim için teş- teşekkürler tekrardan. Böyle arkadaşlar size söyleyeyim. Sırf yüz üç beğeni geldiği için Brawl Pass Plus'ı alıyorum bir sonraki sezonda. Hatta belki videoda da yapabilirim. Görüşürüz.